Güzel insanlar, Ankara'da, Ankara'nın saygın basın mensuplarından kıymetli İsmail Dinçer, Mardin'i ve yöresini, Güneydoğu kültürünü anlatırken kadim kültürlerin başkenti diye anlatıyor kıymetli başkanım. Gerçekten misafirperverliği, insan hazinesi, efendim muhteşem leyli geceleri, reyhani geceleri, misafirperverlikteki şahika üstünlükleriyle her zaman bu kültüre hayranlıkla biz de Ankara'dan izliyoruz. Kıymetli Artuklu Belediye Başkanımız Mardin'i gerçekten tüm misafirperver gönlüyle buraya getirmiş. Bizim de Yozgat'ımızın en saygın temsile, tasvire, takdime en yetkin kıymetimiz, tabiri caizse gönüllerin milletvekili dediğimiz Fadime Solmaz hanımefendi de Mardin'de, Midyat'ta, Darülzaferan'da, Nazımiye Medresesi'nde, Mardin'in o taş sokaklarında gezdiği, her haneden davetler aldığı, Mardin insanındaki o sıcak muhabbeti Yozgat'ımızda anlatırken bizi hep imrendiren İsmail Dinçer Üstadımızla birlikte de Mardin'e hep gitmek isteriz, değil mi? Kıymetli başkanım, bize badem şekerlerini daha önce de ikram etti. E, efendime söylemeyeyim bu e, Süryani çöreğinden, Mardin'e yöresel lezzetlerden Ramazan İler Başkanımıza, Orhan Çınar Üstadımıza çok tatmıştık biz. Mardin deyince aklımıza gelmeyen o kadim kültürlerden bize başka neler anlatmak ister? Önce bir kendinizi Orhan Çınar Üstadımıza bir tanıtmanızı arz edeceğim. Bir de kısa Mardin e, kolajı yapmanızı arz edeceğim.
Mardin Belediye Başkanı kıymetli Hatice'de özellikle misafirlerime hoş geldiniz. Üstadımızı ziyaret ettiklerine dolayı Mardin'e teşekkür ediyorum. Şeref verdiler. Tekrar eski gazeteci abimiz İsmail Dinçer'de. Aslen köklü Mardin, ikamet ettiği Mardin Ankara'da. Burada hep beraber hangi insanlar muhabbet ediyoruz. İşte değerli dostlarımızla hep birlikte bu Mardin'imizin gezdikleri için tek tek anlattıkları her şeyin en güzeli, gerçekten de öyle. Daha güzel inşallah. Biz böyle daha değişik şeylerle birbirimizi tanımak amacıyla. Güzel bir kültürümüz. Türkiye'nin bu bayrağın altında yaşadıktan sonra Türkiye'nin her köşesi güzel. Yozgat'ta bizim, Mardin'de bizim, her yeri bu bayrağın altında güzel.
Kıymetli başkanım, hani e, o hangi yöreye ait alem bana hayran ben sana hayran derler ya.
Sana hayran. Hayır.
Kıymetli İsmail Dinçer e, basın alanında gerçekten duayen bir gazetecimiz. Kalemi güçlü, kelamı, muhabbeti saygın bir değerimiz. E, daha önce Murat Duman Üstadıma, Orhan Çınar Üstadıma ve Ramazan İler Başkanıma bir muhabbette demişti ki, Şehirlerin en saygın hizmetkarlarından, en estetik, üretken değerlerinden birisi sizin Fadime Solmaz Kültür ve Sosyal İşler Müdürü işte. Aslında telefonda da bir tanıştırmıştık Ramazan Er Başkan'ı telefon aracılığıyla. İşte karşılıklısınız, biriniz Yozgat, biriniz Mardin anlatırken kıymetli başkanım, iki güzel insanın tanışmasına vesile olmaktan biz de çok memnun olduk. Mardin'i siz nasıl anlatırsınız? Mardin'i siz ne gördünüz? Arz ediyoruz.
Ee, bizler tabii ki Yozgat'ta e, Mardin bizim için doğuda kalmış bir şehirdi. Ve yıllarca çocukluğumuzda başkanım biz e, doğu e, televizyonlardan dinledik. Hep böyle kendi adıma söyleyeyim, televizyonlardan izlerken acaba gidilmesi korkulacak yerler mi diye büyütüldük biz. Televizyon bize öyle göstermişti. Yıllar geçti. E, kendi mesleğimizi elimize aldıktan sonra ilk görmek istediğim şehirlerden bir tanesi Mardin'di. E, Mardin merkezi Bakır için nasıl? Büyükşehir Belediye Başkanımız vardı, AK Parti. Kendisinin ismini hatırlayamıyorum başkanımızın ama Sadullah abim vardı, özel kalem müdürü. Şimdi devlet su işlerinde bildiğim kadarıyla. Sadullah abim dedi ki Fadime yok, Mardin'i görmelisin, ben misafir etmeliyim. Ve geldim, bu kadar kültürüne sahip çıkmış, bu kadar şehrini korumuş, evlerini korumuş, kültürünü korumuş bir şehir. Ben aşık oldum. Ee, bizi tepeye çıkarttı başkanım. Tepeden şehrin bu tarafında yeni Mardin, bu tarafında eski Mardin vardı. Ve e, gözlerimin önünde Yozgat'ın o eski evleri, konakları canlandı. Dedim ki keşke bizler de bu kadar sahip çıkabilseydik. Çok şükür e, siz yıllar önce sahip çıkmışsınız. Mardin'i bırakmamışsınız. Eski halini hala korumuşsunuz. Biz de Yozgat olarak yeni yeni eski konaklarımızı, eski evlerimize sahip çıkmaya çalışıyoruz. Belediye başkanlarımızın aracılığıyla.
Bu arada kıymetli vekilim, şöyle söyleyeyim. İsmail Dinçer Üstadım, Orhan Çınar e, hocam. E, İsmail Dinçer hocam Mardin'i anlatırken anlat anlat bitmiyor, övülüyor, övülüyor. Ama Mardin'i tek kelimeyle vekillerin kraliçesi anlattı. Ne dedi? Mırra ikram ettiniz. Mırra'nın mesajını da Fadime Solmaz vekilimiz ne dedi? Acınızı paylaşıyoruz. Ne kadar kibar bir mesaj, ne kadar güzel bir mesaj. Güzel insanlar, e, Mardin'in bu taş sokaklarından, bu muhabbet kokan insan e, yüreklerinden Mardin dolusu bir selam gönderelim. Selamı da gazeteciliğin duayeni kıymetli İsmail Dinçer hocam size.
Değerli misafirlerimiz, e, onları görünce çok e, şey oldu. Çünkü ben Ankara'da bulunduğum e, durumda Mardinli olduğum gibi de çoğu Yozgatların içindeyim ben. Benim apartmanda hepsi Yozgatlıydı. Bir şey olduğu zaman bana şey yaparlardı. Ondan sonra yani. Ben kendimi e, Yozgatlı bir de Mardinli tanıyorum.
Şey olarak. Arkadaşlar çok değerlidir. Başkanımız da çok değerli kişilerdir. Yani e, her zaman bekleriz.
Çok çok teşekkür ederim.
Sizi Mardin'e de davet ediyor başkan.
Çok teşekkür ediyoruz kıymetli başkanıma.
Bekleriz.
Evet. Bir Mardin dolusu bir el sallayalım güzel insanlara. Ramazan Başkanım, Orhan Başkanım kamerasına. Allah'a ısmarladık diyelim. Mardin'de görüşmek üzere. Allah'ın izniyle. Evet.
Bu benim kartım. E, bu